Şimdi! Çevir yumrukları, çevir, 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 çevir. Şimdi! 1931'de kuruldu. Ve şu anda Süper Lig'in ortasına oturdu. Kendinizi alkışlar mısınız lütfen? Az önce bir şey yapmıştık, bir provadır. Bugünün moderatörlüğünü ben Deniz Ersin. Allah gönlünüze göre versin inşallah. Beraberiz. Oley, oley, oley. Bir daha. Oley, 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 oley. Bak tayfa, bir dakika. Bak az önce yapmıştık. Bodrumspor şak şak şak. Onu bir yere bağlayacağım. Ver abi müziği. Alkış sizde.
Bodrum! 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 Bodrum!
Hazırsan bayrakları kaldır, yumrukları kaldır. Şampiyona boyun eğme zamanı. La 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 la. La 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 la. Bodrum! Bodrum! Şak şak şak! Bodrum! Şak şak şak! Meşaleleri yakmayın, birazdan lazım olacak. Kortej geliyor, kortej. Ha, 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 ha. La, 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 la.